Şehrin merkezinde bulduğu yerde 100 metrenin üzerinde işte market şeklinde üç harfler her biri bir yerde, bitişik yerlerde. Geliyor benim mahallemin bakkalının dibinde 100 metre, 200 metre dükkan buluyor. Yahut da zemin katı adam dükkana çeviriyor, bir şeyler yapıyor. Bunlar geliyor oraya yerleşiyor. Artık utanmazlığı ele almışlar. Bunlar şimdi çekiç satıyor, bisiklet satıyor, pompa satıyor. Her türlü her şeyi satıyorlar. Ne ellerine ne geçerse. Ne geçerse yani. Şimdi de işte tatil zamanı işte yazlığı olan yahut da burada çayda, ırmakta, işte gölde yüzmek isteyen bilmem ne. Buna benzer bot şeklinde işte adına kayık diyor ne dersen de. Ve bunların utanmazlığına yarın 3 gün sonra ev satarlar, araba satarlar. Bunu hiç merak etme, merak etmeyin, bunları göreceğiz yani. Onun için de biz daha evvel bunu 3 senedir de diyorum, 3 harflerden alışveriş yapmayın. Esnafımıza diyorum, Allah aşkına yapmayın. Senin buradaki Kırşehir'indeki baz aldığımızda, ben Kırşehir Esnaf Odası Birlik Başkanıyım, öyle konuşuyorum. Diğer illerde aynı şekilde. Yani senin cenazene, düğününe, haccına, her şeyine şey geliyor, bu esnaf geliyor. Bu esnaftan alışveriş yapın. Yani belki 1 lira, 2 lira, çünkü onlar malları kapatıyorlar, çok ucuz alıyorlar. Onun için de esnaf pahalı vermiyor. Onlar çok kamyon bazında, tır bazında mallar aldığı için ucuza mal ediyorlar. Aslında onlar %100 para kazanıyor ama bizim esnafımız %1 de para kazansa işte pahalı deniliyor işte. Gidip oradan tercihinizi lütfen rica ediyorum. Bir şey olmaz yani. Ayda belki de 50 lira oynar, 100 lira oynar alışveriş yaptığınızda ama yerel esnaftan yaptığınızda yerel esnaf yaşasın ki bizler yaşayalım. Yerel esnaf bu sokağın ışığı. Gerçekten yani yerel esnafın yaşaması lazım. Yerel esnafa ne yapıyorsunuz siz? Örneğin bir yere gideceğim, bir şehir dışına gideceğim, acil bir işin çıktı. Yahut da bir düğüne gideceğim, ummadığın yerde bir cenazeydi bilmem ne oraya gideceksin. Çocuğun okuldan gelecek. Anahtarı o yerel esnafın bakkal amcaysa, terziyse, manavsa onlara veriyorsun. Niye gidip de üç harflere veremiyorsun? Onun için aynı şekilde aynı duyarlılığı yerel esnafımıza yapmaları lazım. Ben şahsım ve teşkilat olaraktan o üç harfleri kınıyorum. Onlar utanmaz el almışlar. İğneden başladılar, makineden çıktılar. Şimdi de yani 3 gün sonra evde satarlar, araba da satarlar. Aklına ne gelirse her şeyi satarlar yani. Onun için devletimize, buradan hükümetimize biz yapmasın demiyoruz, yapsın. Onların da doğal hakkı ama bu şehrin örneğin Kırşehir'i baz aldığımızda 20 kilometre, 30 kilometre batısında ve doğusunda marketlerini kursunlar. Eğer benim Halkım bizim alışveriş yapacak, alttaki komşusundaki bak 200 liralık alışveriş yapacaksa 300 liralık alışveriş, oraya 20 kilometre gidiş geliş der ki işte 100 lira yakar. Ya ben burada bakkal amcadan alışveriş yapsam 20 lira fark eder der. Bakkal amcadan alışveriş yapar. Bakkal amca da işte diğer esnaflarımız da yaşamış olur. Onun için de biz bunlar yine genel başkanımızın ve bizim teşkilat olaraktan gündemimizde devamlı bunları söylüyoruz. Cumhurbaşkanımızın da zannedersem bu önünde yani belli bir şeyler oluyor yani. İnşallah bunlar da bir düzenlemeden geçer ve küçük esnafımız rahat eder, küçük esnafımız yaşar, küçük esnafımızın yüzü güler, küçük esnafımız yani gerçekten yani emektar yani. Daha önceden kara defterdeki seni bu zamana kadar taşıyan küçük esnafımız yani. Küçük esnaflarımızdan, yerel esnafımızdan lütfen alışveriş yapın yani.